Bakalım. Şu an başladı mı? İhtimal var. Bakıyorum hemen. Aynen. Şimdi şöyle yapsam. Tamamdır. Kayıtlı oyunlar. 218. gün. Şimdi en son ne yaptık? Şöyle bir bakıyorum. Bir şey kale almıştık. Aynen. Derkonius Kalesi'ni aldık. Bizim adamın birisi şu şehirde şeyde mahkum esir tutuluyor. Onda köle tüccarı varsa direkt kurtarabiliyor muyum acaba? Parasını verip alsam desem. Abi çok saçma ama ben sonuçta benim yoldaşım olmasına gerek yok bence. Kendi krallığımdan adamın biri işte. Parasını verip kurtarmak istiyorum. Direnç 20, direnç 17, direnç 16. O kadarına gerek yok. Şimdi bizim grubumuzda en son kimler vardı? Jeremus, Lesavi, Matild. Bir dakika, burada yapmayacağım bu hareketi. Svadya'dan biri Kergit tarafından bildirim de geldi. Ben o bildirimleri sessize mi alsam ya? Neyse, şimdilik titreşim alayım telefonu. Çünkü geçen gün aradıklarını duymamışım. Heringot. Tamam, ben sana soracağım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şimdilik burası bir dursun. Aga be.
Şöyle erzak satın alayım. Tir şehrine bir gideyim. Peynirleri aldım, üzümü aldım. Balıkları aldım. Elmayı aldım. Elmaları. Şimdi zırh tüccarı. Abi neden hiç Nord? Ben Matilda Nord'lardan bir şeyler dizerim diye buraya geldim özellikle. Çünkü kendisi bir Nord asili aslında. He, bir an şey yaptım. Zaten usta savaş şeyi 30 olması lazım. Şunu alıp vereyim lan birine. Çok ucuzmuş. Atlı paralı asker, kavgacı sarhoş. Şu artisti yapmak için şey yaptım. Şimdi buradan da bir işletme açayım ben acilen. Şimdi ben buradan... Aa, ne güzel duruyor lan. Hı. E, Lonca Başkanı nerede olabilir? Ha, şu. Şimdi gördüm. Boşu boşuna oralarda dolandık. Başkan, toprak almak istiyorum ben. Direkt şunu alsam daha ucuza ve daha fazla kar ettirebilecek bir şey var mı merak ettim. 118 dinar. Tabakhane. Hayır. Şarap. Eksi 8. Yağhane eksi 14. Demirci 182. Bu arada normalde bu bayağı avantajlı bence. Bu 410 şey 424.
Dokumacı 86, keten eksi 100. Boyacı vesaire olanını alacağız. Haftalık 400 dinar. Ondan sonra böyle. Şimdi gruptan ne oldu? OBS'in bir şey gitti geldi. Bağlantı gitti geldi, anlamadım. Tamam. Şimdi Francis'cim, sen mızrakla işin var mı? Bak, kılıç okey. Değil. 27 kesici. Bir şey diyeyim mi? Sana bir de ben çift el vereyim. Sen bununla takılırsın. Aynı şekilde abi oyun kapandı. Neden? Aa, bilgisayara bir şey oldu. Şu an düzelmiş olması lazım. Ama yani nerede kaldım ki ben, en son neyi kaydetti?
Hem buradaki erzakları aldık. Şuraya gidiyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Bir şey diyeyim mi? Kulum'a bir gidelim. Merak ettiğim için. 8, 3. Aldın köyüne gidelim. Fiyatları çok iyi köylerin ya. Cisim köyüne bir gidelim. Şimdi bir saniye. Bu yeni arkadaşlarımızla bir geliştirmek istiyorum. Haydutlara saldır. Selamünaleyküm, aleykümselam. Hoş geldin. Enton. Karınca evi. Atlımı bırak lan. Moderatör olabilir miyim? Ya şu an hala öyle moderatör falan ihtiyacım olmadı. O yüzden bir şey diyemiyorum. Fazladan moderatör yapmanın bir zararı var mı yok mu onu bile bilmiyorum açıkçası. Yani çok şeyse direkt verebiliyorsam verebilirim yani. Mesela nasıl yapabilirim? Yani direkt mesajlarda verebiliyor muyum ona bakıyorum ama. Ne oldu, bizimkiler kazandı. Çok kolay oldu bu. Bir dakika, nereden bakabiliyorum ben şimdi? Ha, mobilden çok kolay yapılıyor. Mobilden direkt yapabiliyorum ama şeyden OBS üzerinden falan yaptırmadı. Discord var bu arada ama aktif değil. Onu bir ayar çekmem lazım.
Köyü idare et. Ne oldu? Mobile Legends. Evet, param hiç yok. Yanlış hatırlamıyorsam. Komple erzak dolu. Ya şöyle, ben bir ara bayağı ilgileniyordum Discord'la ama son zamanlarda hiç girmiyorum bile ya. Yani orada devamlı aktif tutulabilecek bir durum yok yani. Şeyler vardı mesela, botları falan ben ayarlamıştım. Bir sıkıntım yoktu. Ama hani 20-30 kişi falan vardı yani. Ondan çok gerek duymadım ama aktifleştirebiliriz. Haringot. Bak, sen çok karaktersiz bir insansın. Hemen bir şey bakacağım. Tamamdır. Giriş doğruladım. Şey, Discord'a giriş yapmaya çalışıyorum. Evet. Girişimi yaptım şu an. Sunucuda 17 kişi kalmış mesela. Hmm.